Besmelenin faziletleri. Allah'ın 3000 ismi vardır. Bu 3000 isminden 1000 tanesini meleklere öğretti. 1000 tanesini peygamberlere öğretti. 300 tanesini Tevrat'ta, 300 tanesini Zebur'da, 300 tanesini İncil'de, 99 tanesini Kur'an-ı Kerim'de yazmıştır. Birini yalnızca Allahu Teala bilir. Sonra bu 3000 ismin manası Besmele'de bulunan Allah, Rahman ve Rahim'de vardır. Kim Besmele'yi söylerse sanki Allah'ın bütün isimlerini zikretmiş gibi olur. Besmele 19 harftir. Bu da cehennem zebanilerinin sayısına denktir. Kim Besmele'yi çok okur, bunu adet haline getirirse Allah okuyanı zebanilerden korur. Yemeğe Besmele ile başlayıp sonunda elhamdülillah diyenin daha sofradan kalkmadan günahları af olur. Güneş doğarken güneşe karşı oturup 300 defa besmele, 300 defa salavat getiren kişi işinde başarılı olur ve rızkı çoğalır, bereketlenir. Besmele ile yenen yemek bereketli olur. Besmele ile işe başlayanın günahları affolur. Besmele'yi 40 gün sabah namazının ardından kalkmadan 2500 defa okunursa okuyanın kalp gözü açılır, gizli ilimlere vakıf olur. Sıkıntıya düşen Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse her türlü sıkıntıdan kurtulur. Amel defterinde 700 besmele bulunan Allahu Teala cehennemden çıkarır. Besmele'yi her gün okuyanın rızkı çoğalır. Dünya ve ahirette makam ve mevkisi artırılır. Eve girerken besmele çekilirse şeytan bu eve giremem, imkan yok der, dönüp gider. Besmele ile başlanmayan her önemli iş noksan kalır. Yemeğe başlarken Allahu Teala'nın adını anın, yani besmele çekin. Başında besmele çekmeyi unutan hatırladığı zaman Bismillahi ala evvelihi vel ahirihi desin. Kim besmeleyi yatacağı vakit 21 defa okursa o gece şeytanın şerrinden, hırsızın şerrinden, ansızın ölmekten muhafaza olur. Besmele yazılı bir kağıdı yerden kaldıran sıddıklardan yazılır.